Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte sadece birkaç cümleden oluşan ama inanın içinde hem çok derin bir hayat dersi hem de İspanyolcanın o güzel inceliklerini saklayan güçlü bir metni mercek altına alacağız. Hadi gelin bu metni kelime kelime, katman katman birlikte açalım ve ardındaki anlamı keşfedelim.
Önce hiçbir analiz yapmadan sadece metnin orijinalini o kendi duygusuyla bir dinleyelim.
Te criticarán por lo que eres, por lo que no eres y por lo que piensan que eres. Vay be. Kelimelerin o ritmini ve ağırlığını hissettiniz, değil mi? İşte şimdi kolları sıvayıp bu metni bir dedektif gibi inceleyeceğiz. Böylece hem İspanyolcamızı bir adım ileri taşıyacağız hem de bu mesajın neden bu kadar vurduğunu tam olarak anlayacağız.
Peki, nereden başlıyoruz? Tabii ki en can alıcı yerden, fiillerden. Yazar dışarıdan gelen o bitmek bilmeyen eleştirileri, yargıları anlatmak için hangi kelimeleri, hangi eylemleri seçmiş? Gelin yakından bakalım çünkü metnin bütün tonunu aslında bu fiiller belirliyor.
İlk fiilimiz criticarán. Kulağa çok tanıdık geliyor, değil mi? Zaten kritik kelimesinden hemen anlıyorsunuzdur. Anlamı eleştirecekler. Bu kaçınılmaz, olacak diyor. Telaffuzda sondaki o vurguya dikkat edelim yeter. Criticarán.
Sırada daha da ağır bir kelime var, juzgarán, yani yargılayacaklar. Bu sadece bir eleştiri değil artık, bu sizi bir kalıba sokma, bir etiket yapıştırma eylemi. Unutmayın, İspanyolca'da o J harfi bizim H gibi ama biraz daha gırtlaktan gelir. Juzgarán.
Ve şimdi belki de aralarında en sinsi olanı hablarán, yani konuşacaklar. İspanyolcanın en temel fiillerinden biri ama burada bambaşka bir anlam kazanıyor. Adeta dedikoduyu, arkanızdan fısıldamaları ima ediyor.
Ve son yargı fiilimiz señalarán. Kelimenin kökünde señal yani işaret var. Düşünün, resmen sizi parmakla işaret edecekler. Hedef haline getirecekler. İyi bir şey de yapsanız, kötü bir şey de yapsanız gözler hep sizin üzerinizde olacak demenin bir yolu bu. Şimdi dikkatli bakın, bu dört fiilde ortak bir şey fark ettiniz mi? Criticarán, juzgarán, hablarán, señalarán. Hepsinin sonu aynı, an. İşte bu küçücük ek, İspanyolca'da üçüncü çoğul şahıs için gelecek zamanı gösterir. Yani yazar aslında bize bir kehanette bulunuyor. Bunlar olacak diyor, kaçışın yok. İşte dilin gücü tam olarak bu. Basit bir gramer kuralı metne nasıl da derin bir anlam katıyor.
Tamam, fiiller cepte ama yazarın zekası sadece kelime seçiminde bitmiyor. Bir de kullandığı yapıya bakın, inanılmaz. Metnin o vurucu ritmini yaratan şeye, yani sürekli kullandığı zıtlıklar desenine odaklanalım şimdi.
Bakın yazar oyunu nasıl kuruyor. Bir yanda por lo que eres diyor, yani olduğun kişi için. Hemen karşısına da por lo que no eres, yani olmadığın kişi için eleştirileceksin diyor. Yani ne olursan ol, ne olmazsan ol, sonuç değişmiyor. Tam bir kıskaç, değil mi?
Ve çember daralıyor. Şimdi sıra eylemlerimizde. Por lo que haces yani yaptıkların için ve por lo que no haces yani yapmadıkların için. Harekete geçsen bir dert, dursan başka bir dert. Yazar size resmen kaçacak en ufak bir delik bile bırakmıyor.
Ve işte son darbe, belki de en güçlüsü bu. Por lo que dices, yani söylediklerin için ve tam zıttı, por lo que callas, sustukların için. Konuşsan da yargılanacaksın, sussan da. Yazar burada adeta şahmat diyor, bu oyunda kazanmak imkansız.
Peki, madem durum bu kadar umutsuz, madem her yanımız yargılarla çevrili ve kaçış yok, o zaman ne yapacağız? İşte metin tam bu noktada keskin bir viraj alıyor. Problemi bütün çıplaklığıyla önümüze serdikten sonra yazar şimdi bize o çok beklediğimiz çıkış yolunu gösteriyor.
İşte her şeyi değiştiren o sihirli ifade, así que, yani öyleyse tüm bunlardan çıkan sonuç şu ki ve o sonuç geliyor, vive para ti, kendin için yaşa. Farkındaysanız bu nazik bir tavsiye değil. Vive, emir kipi, net, güçlü ve sarsıcı bir komut. Peki ama neden? Bu emrin arkasındaki mantık ne? Aslında çok basit ve bir o kadar da özgürleştirici. Madem ne yaparsan yap eleştirileceksin, madem bu oyunu kazanmanın bir yolu yok, o zaman başkalarını memnun etmeye çalışmanın ne anlamı var ki? İşte metnin can alıcı fikri bu. Tek mantıklı hamle, o oyundan çekilip kendi kurallarını koymaktır.
Ve geldik finale. Şimdiye kadar öğrendiğimiz her şeyi, o gelecek zaman ekini, o güçlü fiilleri, o zekice kurulmuş zıtlıkları, hepsini bir araya getirme zamanı. Gelin metnin bütününe şimdi bu yeni bilgilerle bir kez daha bakalım ve o nihai mesajı tam anlamıyla içselleştirelim. Şimdi aynı metni bir de bu gözle, her kelimenin gücünü bilerek okuyalım. Farkı hissediyor musunuz? Artık bunlar sadece peş peşe dizilmiş kelimeler değil. Bu, her detayı düşünülmüş, bilinçli olarak inşa edilmiş güçlü bir manifesto.
Ve işte her şeyin özeti olan o muhteşem son cümle. Metnin bütün felsefesi aslında burada yatıyor. Ser fiel a tu propio camino, yani kendi yoluna sadık olmak. Fiel kelimesi sadık, vefalı demek. Dışarıdaki bütün o sesler, bütün o yargılar sadece birer gürültü. Asıl önemli olan tek şey senin içindeki pusulaya, kendi yoluna sadık kalman.
Bu harika metni birlikte analiz ettikten sonra şimdi soruyu size yöneltiyorum. Dışarıdaki o kadar sese rağmen siz kendi yolunuza, tu propio camino'ya nasıl sadık kalıyorsunuz? Sadece hayatta değil, mesela İspanyolca öğrenme serüveninizde. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.